Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Shindo Life'a devam ediyoruz. Uzun zamandır bölüm atmıyorduk. Hem Shindo Life'a giremiyorduk hem de okullar var. Hafta sonu da değil. Bugün tatil olduğu için atıyoruz. Bu arada yeni özellikler aldık.
Tatil.
Poyraz
Arkadaşlar çok iyi bir şey aldım yani. Naruto izleyenler bilecek. <coughs> Sharingan arkadaşlar.
Kakashi'nin Sharingan'ını aldı arkadaşlar.
Şöyle açayım hemen. Sadece gözlerimden görünüyor.
Kamu'yu falan da yapabiliyor.
Böyle bir şey arkadaşlar, bakın yani. Buraya böyle ama birinci güç şeyde yani modda çok bir şey yok.
Gözlerini gösterseydim ama.
Hemen ikinciyi açıyorum.
İkinci mod var. Arkadaşlar bunun 3'ü 4'ü de var. 4'ünü bir ara açarız.
Arkadaşlar üçüncüsü 800 level istiyor. O yüzden biraz zor. Şimdi gel göstereyim.
4'te boss kesmemiz gerekiyor.
Bakın arkadaşlar normal saldırı tuşuna bastığımda şöyle kemikli bir dev çıkıyor ve onunla vuruyorum. Q'su şöyle bir şey atıyor oraya. Sonra şu buna basıyorum, böyle yapıyor. Şu an bakın görünmez oldum.
Kendini başka bir boyuta ışınlıyor.
Ama ben onları görebiliyorum. Tabii ben bir ara kayıt aldığımda gösteririm size. Bakın şu an ben mesela Çağlar'ın yanında geziyorum ama beni göremiyor.
Aynen bakın yok.
Burada mısın sen şu an? Benim önümde misin?
Ha, Poyraz gel. Bitti mi?
Evet, modu kapattım. Birkaç tane şey daha var ama tam nasıl yapılıyor bilmiyorum onları.
Tamam boş verin. Kıvanç sen açsana.
Ben şimdi modumu açıyorum hemen.
Modum vardı ya.
Şöyle bir tane modum. Şöyle uzaktan vurabiliyorum.
Yaklaş biraz Kıvanç.
Bakın arkadaşlar.
Gel bana yaklaş. Şöyle yumruk attığı zaman uzaklara. Kıvanç bana yaklaş. Gerçek hayatta yaklaş.
Yaklaşmışım.
Sesim mi gidiyor? Yumruk attığı zaman böyle böyle bir şeyler fırlatıyor.
Bakın arkadaşlar böyle.
Her yumruğunda.
Bir de hızlı koşmamı arttırıyor.
Hızlı koşmasını da arttırıyor. Ver Kıvanç bir şey göstereceğim şimdi onlara.
Aa bak bir de şöyle bir şey buldum Çağlar.
Tam Poyraz dur bekle. E'ye basınca böyle bir şeyler yapıyor. Büyük ihtimalle başka birisi ona vurduğu zaman güç falan atıyor. Q'su da aynı şeyi yapıyor.
Senin ekranı çekiyorum. Onları göreceğim.
Yok gözüküyor ya. Sağ tık C'si de böyle her tarafa bir şeyler atıyor.
Değişik.
Bunların güçleri falan da vardı. Onları şu an açamıyoruz.
Bak bir şey buldum şöyle. Koşmayı açıyorum. Orada aşağı diye bir tuş var. Bak şurada. Sende down yazıyor.
He, don tuşu.
Bak koşarken aşağıya basıyorum. Birden ışınlanıyor gibi oluyor. Yani görünmez olup mesela oraya gidiyor. Oğlum ne?
He, senin modun özel aynen. Arkadaşlar ben de bir şey aldım.
Çizgi tuşu da öyle.
Ben de Diosenko vardı. Bir de Azimsenko çıkardım. Biz çark bastık.
Azim Senko diye bir şey.
Azimsenko diye bir şey çıkardım. Bunun da modu var. Modunu açmak için 400 level istiyor.
Çağlar ben her şeyin içinden geçebiliyorum.
Tamam Kıvanç gel. Biliyorum.
Gelin şimdi kurama keseceğiz bu bölümde.
Bence artık keseriz ya. Susana falan var bende.
Yani yolda göstereyim. Şu köprüden gidiyoruz.
Durun gel gel.
Gelin gelin.
Diyorsenko'mu açacağım ben.
Arkadaşlar bir tane daha da özelliği varmış.
Ben de açayım. Hızlı gideriz.
Daha yeni fark ettim.
Tamam Kıvanç sonra savaşırken görürler.
Bir şey soracağım Çağlar sana. Azim Senko da aynı böyle mi?
Ne? He, galiba.
Azim Senko.
Açmadım da.
Yani modu böyle böyle hızlı mı gidiyor?
Evet galiba.
Bu arada şuranın içini gösterelim mi Çu'nun yerini?
Arkadaşlar burası
Arkadaşlar burası Naruto animesinde bir sınav oluyor. Dövüşme sınavı gibi. Mesela burada bir arkadaşınızla böyle kapışabiliyorsunuz.
burada yapıyorlar.
İzleme yerleri var böyle.
Ya burada gerçekten oyunlara kapışabiliyoruz.
Mesela bakın.
Neyse gelin. Konudan sapmayın.
Allah Allah.
Şuradan devam ediyoruz tekrardan.
Ne lan?
Ağaçlar buluyoruz.
Bug'a girdim.
Arkadaşlar şöyle gidiyoruz.
Çağır ben bug'a girdim.
Bekle.
Reset çekip geliyorum.
Şu taşın üstüne çıkın, zaten hemen burada işaret çıkıyor. Biz çağıracağız birazdan. Arkadaşlar çağırma nasıl oluyor diye soruyorsanız bu rulanın üstüne gidiyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Accept'a basıyoruz veya kabul tuşuna basıyoruz.
Ben Sharingan'la saldıracağım.
Açtım ben modumu. Tamam.
Bu arada bakın bende şöyle bir ses çıkıyor. Sharingan açılma sesi. <coughs> Bayağı iyi seviyorum. Yani bunu niye söyledim bilmiyorum ben.
Çağır o 9 kuyruklu mu?
Oyunun seslerini kapatın bence.
Ha?
Aga Poyraz hiçbir özellik vurmuyor buna, özel güç.
Benim tutanı da mı oluyor?
Aga yine kolay kolay alamayacağız.
Ben kamuyu nasıl yapıyorum ya?
Aga kolay kolay alamayız da. Alırız ama.
Bir tek Kıvanç falan çok fazla vurabilir.
Bu da ben uzaktan vurduğum için. Bir de zaten çok fazla özel gücüm var.
Şöyle iksirimi içeyim.
Hadi bak. Şuradan bir tane gotum fırlattım.
Vurun vurun aga. Canı gidiyor.
Bu çok uzun sürecek ya.
Çok uzun sürecek.
Ben modumu mu kapatsam?
Arkadaşlar bayağı hemen yani hızlı kestik gibi.
Aynen arkadaşlar canı bayağı bir az.
Oo can can can. Ve çakra.
Aa, güç atıyordum, atamadım.
2 dakika tutun onu.
Arkadaşlar bu arada bizim videolarımıza gelmek isteyen veya bize yardım etmek isteyen falan varsa yorumlar kısmına yazsın. Onlarla video çekeriz veya bizi geliştirmekte yardımcı falan olur.
Ya da biz onları geliştiririz.
Aynen beraber oynayabiliriz. Bu arada kestik.
Bu arada çıkmadı.
Bakayım çıktı mı? Çıkmadı. Çıksaydı oralarda falan gözükürdü. Çıkmadı arkadaşlar. Bir sonrakini keseceğiz.
Çıkana kadar.
Aynen. Çıkana kadar devam ediyoruz.
Bak.
Arkadaşlar o gelene kadar bunu kesiyoruz.
Biz şuradakini keseceğiz. Zaten geldi bu arada da.
Kanka sen de yaklaş. Şuna dokun.
Ama benimki çok benziyor lan bu benimkine. Aynısı lan. Aa, bu arada ben ölüyorum.
Arkadaşlar eğer bu Poyraz'ın Sharingan'ınsa, Sharingan'ın Susanoo'suysa Poyraz 4.
Benim Sharingan'ımı açamadım ben.
modu da açabilir. Levelini kastıktan sonra.
Arkadaşlar eğer bu değilse benimkinin yerini buluruz. Onu da keseriz. Yani isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Ya videosu gelmesini istiyorsanız yapak da.
Yani bizim için okey olur. Siz ne dersiniz? Bu arada zaten bunu aldık bile yani. Bu arada benim sonun aynısı ya. Rengi bile aynı.
Oğlum belki senin değildir.
Şöyle. Hızlıca şu devi kesiyoruz da. Sonra çok kolay kesiyoruz. Ama o adam çok zorlayacak bizi.
Çağır mor Susano keselim mi?
Gerek yok.
Aa çıktı. Ama herkeste var herhalde. Aa ben aldım.
Aldın sen. Tam zaten sen alacaksın. Tamam gel gel hızlı hızlı.
Lan bu ne işe yarıyor şimdi?
O şu an bir işe yaramıyor.
O ne işe yarıyor?
Senin son Sharingan'ını 4. level yapmana yarıyor sanırım. Eğer seninki ise. Acı şunun canını ben ne kadar götürdüm tekte.
Uf, Sharingan'ı nasıl vurdum? Benim şu Q özelliğini bayağı sevdim ben ya.
Benim yaptığım.
İlk başta anlamadım da. Sonradan bayağı iyi geliyor.
Çağır benim hangi özellik çok iyi vuruyor?
Ne?
Benim bir tane özellik.
Sky senin buz özelliğin <clears throat> kuramaya çok büyük hasar veriyor.
Evet bu arada buz özelliği bayağı güçlü
Yok oğlum.
Direkt tekte neredeyse çeyrek güç falan götürüyor.
kullanmış. Sonra bir Sharingan. Ben hiç kanlı göz görmemişsin.
Durmuşlar onu. Kurabiye gibi yemişler. Yani yazık olmuş. Kurabiye gibi yemişler onu.
Bir yandan Kirin, bir yandan su ejderhası falan.
Bekleyin bekleyin. Sıkıştım. Tak.
O adam nereye gitti? Lan tutun, ben öleceğim ben.
Bırak lan. Bırak.
Aga, bu arada bayağı iyi.
Bana gelsin, bana salın onu. Ben onunla birkaç dövüş atayım. Çünkü uzaktan vuruyorum ya.
Vallahi ölüyordum arkadaşlar. Hemen iksirimi içiyorum.
Kurda.
Sonra da geliyorum.
Poyraz kurtu. Kurtardık onu.
Peki şöyle bir Chidori ile giriş yapmam yok mu?
Oo, oo.
Adam yukarı gitmese.
Ne oluyor?
Kirin atmıştım da.
Su ejderhasını çağıracağım arkadaşlar. Ona bir vursun 2 dakika.
Peki bunu kamuya alabiliyor mu? Alabiliyorum herhalde.
Alırsın.
Aldım mı? Şu an size gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Gözüküyor.
Ben nasıl aldım o zaman?
Oo, bana vuruyor. Gitar mı?
Alamamışım.
Büyük ihtimal sadece hasar veriyor.
Siz ben gözükmüyorum değil mi size?
Evet.
Abi aslında kaçmaya da çok yarayabilir ha.
Üstündeki imleç de kayboluyor sanırım.
Çıktım komüniden. Bak bayağı kaçtım mesela, uzaklaştım.
Bırak bırak.
Ve Kıvanç alsana şunu.
Ver bana, ver ver. Ana çok canımı götürdü.
Azıcık çakra basacağım.
Aa, çok mu canımı götürdü? Biraz salsana, ben onunla biraz oyun oynayayım.
İçindeki çıkarsa bana salın.
Hayır bana.
Ben çok hızlıca para kasıyorum.
Ben de kasıyorum.
Ben kasamaz. Ne yazıyor ya bu?
Ne diyor bu?
Öldü.
Kestik de çıkmadı.
O kimin ejderhasıydı?
Kuramaya gidiyoruz.
Çakram okey.
Arkadaşlar kesiyoruz.
Videoyu başlattın mı?
Oho, çok güzel, çok güzel. Hayır, ben açmamışım modumu.
Saldırın saldırın.
Modumuzu açalım. Bizim de işimiz.
Büyücü dama attı bana.
İşte bir tuzumuz olsun herhalde.
Şu ekranı sarı yapıyorum da şu özellik sayesinde. Galiba bir işe yaramıyor ya.
Dondu dondu dondu. Vurun vurun vurun. Oh.
Hı.
Oho, çok iyi.
Bakın arkadaşlar canı şu an böyle.
Arkadaşlar canını hızlıca eritiyoruz.
Aç aç videoyu.
Arkadaşlar böyle. Canı bu kadar. Saldırmaya devam.
Çakram bitti.
Ne tuşu?
Tamamdır, kestik.
Hadi.
Yine çıkmadı.
Hadi karşıdakine gidelim.
Arkadaşlar bunu kesiyoruz.
Bu beni istiyor herhalde.
Ya, Kurama kesiyoruz, sonra bunu kesiyoruz. Böyle.
Yani para falan veriyor.
Para kasıyoruz hem. Şu sonucu paralarımızdan kasıyoruz. Bu.
Tüm güçlerinizi basın.
Biri kaçmasın diye bir şeye bastım, siz saldırın.
Vurun vurun Chidori bastım.
Ben bunu içtim.
Sularımlar her şeyimizi bastık vallahi. Aa.
Benim tam her şeyim basılmadı galiba.
Hacı ya biz çok güçlendik vallahi.
Biraz çakra basalım.
Oha canına bak. Ya kamuya gittim.
Ben de gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, saldır.
Sayende.
Ben ne yaptım? Ben mi seni attım?
Kamal sen de yaklaş yanıma.
Kamuyu.
Ya.
Aga buraları tekrardan şu pembe bug'ını yaptı ya.
Nasıl yapıyor oğlum? Kamuyu yaptıktan sonra oluyor.
Burası kamuoyundan nasıl çıkacağım ben?
O benim kamuyum değil ki.
Çıkamıyorsun, onu yakaladım bile. Sen bug'a girmişsin o zaman Kıvanç, bekle. Hallederiz şimdi.
Ben o zaman reset çekeceğim.
Hayır çekme şu an.
Ya da adam bana kamuoyu attı.
Tam resi çekebiliyorsan çek.
Ah işte. Reset tuşlu bu.
Tamam dur bekle, sana level gelsin bari biz bunu kesek.
Lan levelin ne anlamı var?
Hadi kamuyumu aldın mı?
Çok var.
<clears throat> Bu full Kıvanç'a sataşıyor.
Aga vurun vurun ya.
Burada Kıvanç'ı sıkıştırmış.
Hı.
Öldü.
Çıktı mı çıkmadı.
Çıkmadı çıkmadı.
Tamamdır.
Beni takımdan atsanıza. Çağır beni takımdan atın.
Geçer.
<laughs> Nasıl saldın? Arkadaşlar benden önce gitmeye çalışıyordu. Ben çağırdım.
Ne alaka?
Ağlamayacak. Ağlamayacaksın.
Konuşma lan.
Arkadaşlar ben bir çıkıp geliyorum.
Kaan sen bir çık geri yap. Ben seni tekrar takıma alırım sonra. Arkadaşlar bizim. Arkadaşlar Kıvanç'ı da aldık. Canı çok azıcık kaldı. Kesiyoruz. Hızlı hızlı saldır.
Bu tek bana saldırıyor ya.
Sadece sana saldırıyor.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yorumlara yazın. İsterseniz videolarımıza gelebilirsiniz.
Kim izliyor ki?
Yok izliyorlar mı?
İzlemezler.
İzlerler. Video like da atar onlar. Onlar adamdır. Adamın dibi onlar.
Hareket et artık karakter.
Ha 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 hay.
Şöyle su.
Saldırın oğlum ya. Hadi hızlı.
Şirin.
Oğlum bana zaten gelmiyor ki puan.
Tamam kestik bitti.
Oh.
Vurun da.
Şöyle.
Bitti.
Çıkmadı.
Çıkmadı ya. Nasıl çıkmıyor?
Çıksa bu sefer bana alacak.
Aa çıktı, aldım aldım.
İçinde.
Şaka şaka.
Ya.
Nasıl inandılar?
Bu arada para 500 KB alıyorum.
Dur hemen çağırma, hemen çağırma.
Alıyorum.
Ne 500k? Bekle hemencik şeyi açma.
Güç alacağım. Hayır ben
Ben
Çağır. Güç alıyorum.
Sharingan'ınkini açacağım.
tamam dur bekle, ben bir mod açıyorum.
Azim Senko.
Bekle aynen Azim konuş, tamam dur bir.
Çağır. Güç alıyorum ben.
Alamaz para. Yani yetiyorsa al. Aga ben bir şunun bir modunu açayım Azim Senko'nun görek.
Aldım.
Oo, Poyraz daha detaylı.
Bakayım.
Kurama şeyi açıyoruz sanki. Bunun
Çağır, ben bunu V'ye koydum.
Ama bu sanki daha yavaş gibi geldi.
ikisi var mı?
Bir hızlı koş. Dur ben Senko'yu alacağım, gel yanıma.
Oğlum. Çağır bu neymiş böyle?
Aga Vestat alma ya.
Çağır bu ne?
Boş ver, hız mı ölçüyoruz? Kıvanç ne bileyim işte.
Bak.
10 kuyruklu gibi bir şey seninki. Aga Q'ya basıyorum. Şusu değişik bir şey yaptı. Ha yok. Normal. E'si normal. C'si zıplıyor. Ne vurdu o? Kunaya atıyor galiba. Tamam biliyorum. Ya böyleymiş. Ne değişti ki şimdi?
Evet ya. Bir ben de bir deneyeyim. İşte benimki de şöyle bir özel.
Şaka 3500 ne?
Gel ben gücümü aldım.
Vurduğuma
Tamam o zaman Azim Senko kalsın ya.
vurmayayım ben, vurmayayım bir daha.
Niye?
Kıvanç tamam bir dur. Azim Senko kalsın ya. Modu daha güzelmiş ya.
Çağır kaçak yoksa.
Çağırın boss'u.
Bunu mu?
Aynen.
Bak bak ben yeni güç aldım.
Ha.
Ama bu insanı denemem lazım. Dur bunlarımızı açalım.
Önce ben çağırdım.
Ben açtım.
Soldurun. Dur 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 dur. İkisi birden gelsin lan.
Bırakın.
Ben yeni gücümü deneyeceğim hemen.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Bir tane vurdum.
Beni kamuya aldı.
Adam nerede ki?
Ya. Benimkiler.
Aa, ben bir şey kamuyu aldım herhalde.
Olabilir.
Sen değil mi?
Kestik arkadaşlar, bir şey çıkmadı. Level gelsin. Geldi. Bakalım paramıza.
Oğlum benim meydan bitmiş lan.
Güzel.
93K benimki.
Hızlıca gidelim, Kurama'yı çağıralım.
Hayır hayır. Oğlum ilk önce bir meydan falan da olsun.
Chidori. <laughs> Chidori yaptıktan sonra koşmam kapatılıyor.
Ama çağırdı.
Ben saldım böyle duvarda duruyor.
Saldırın saldır saldır.
Dön dön dön.
Bu arada ben bir şey oldu.
Yani yanlış özelliğe bastım.
Babam.
Çakram yok şu iksiri içeyim.
Hadi siz gidin kuramaya uğraşın. Hadi.
Abi bu arada gitgide canla ilgili bir sorunum olmuyor. Asla ölmüyorum artık.
Ben de bu arada hiç ölmüyorum artık yani.
İksirinizi değiştirin.
Niye?
Çakra yapın tekrardan. Abi inşallah bu sefer çıkar ya.
Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu.
Hatta o benim güç.
İki tane şey aynı anda geldi. Yukarıda bir tane yazı değişti. Görmüş olduğunuz gibi o saatin yazdığı yerde sağ tarafta. Jairamaki diye bir şey spam oluyor. Yani Jiraiya'nın şey modu, Sage modu.
Seyircinin modu.
Onu da göstereyim nerede olduğunu. Bakın şurada sub ability'ye giriyorum. Şurada 1.500 bin para istiyor.
Arkadaşlar sonra Çağlar gittiğinde biz tam Kurama'yı kestik. Bir baktım Kurama çıkmış. Çağlar bana diyor ki sen çok üzüleceğim bir şey oldu. Hani ben de Narumaki'yi falan seviyorum. Sonra ben Kurama'yı aldım. Öyle aynı anda falan oldu yani, çok komikti ya.
Yani ben bir anda gittim bunları yalnız bırakıp zaten Kurama çıkmaz dedim. Bir gittim aldım onu. Sonrası geri dönerken Poyraz da geldi dedi ki ben de sana bir şey söyleyeceğim dedi. Kurama'yı o da Kurama'yı almış.
Göster yerini. Ben de oldu.
O da şuradan sub ability'ye giriyor. 12 de az yukarıda.
Şurada arkadaşlar.
Şurada.
Ben de o kilitli yani. 1 milyon para biriktirsem Kurama modunu açacağım.
Ben de 1.500 bin biriktirirsem. O bu arada Z'ye geliyor diye biliyorum.
Evet biliyorum. Ben evet Z'ye geliyor çünkü ana hesabımda var.
Z'ye mi geliyor? Yok Kurama demiyorum.
Ney?
Bendeki şu Jairamaki.
He onu bilmiyorum. Kurama Z'ye geliyor.
Hacı inşallah bu da Z'ye geliyordur.
Çağır.
Arkadaşlara göstersene benim şu şeyi.
Ben statlara basayım. Kaç neyi ya?
Aa statları unuttuk.
Gücü.
Gerek yok şu an.
Uf 2000 stadım var.
Ya da videoyu şey yapacaktım neyse boşver. Yapmayayım arkadaşlar. Ben de güç açacağım. Yeni bir tane güç açtım. B'ye tak. Bir bakalım şöyle. Kullan. Rasengan alıyor. Böyle koşuyor. Uuu.
Ne öyle u u u diyor.
Ben bunu <laughs> yiyeceğim de yiyeceğim. Güzel bir şey. Dur çakram hiç yok. Suda bekle bekle.
Bu arada leveliniz kaç?
Benim mi? Bakayım.
Bayağı artmış.
Levelim 896.
915.
Oha.
Arkadaşlar benim de. Bu arada
Arkadaşlar bu arada biz nasıl bir anda bu kadar kasıldık? Biz video dışı da böyle dedik ya Diosenko falan keseceğiz. Çıkmıyordu çünkü. Kestik.
onları göstermedik.
Aldık yani.
Yani şey oldu. Bu arada sen gücünü bir göstersene bana.
Aynen.
Hangisi? Azim Senko'nun gücü.
Aynen. Gel bak ikisini de göstereyim.
Sen Azim Senko çok var.
Bunu göstermeye hiç gerek yok da. Kötü bir şey onu. Başkası vurması gerekiyor. Bak modumu açıyorum ya. Şimdi Guard C'ye bastığım zaman şunu atıyor.
İlla mod mu açmam lazım?
Rasengan vuruyor bir tane. Kunai atıyor.
Güzel.
Bak şimdi B'yi gösteriyorum. En manyak şey. B'yi aldım. Tak.
Güzel bu arada.
Rasengan atıyor. 81k güç veriyor.
Sen hiç normal Senko'nun gücünü almadın.
Çok para istiyor.
Ben de almadım ya. Çok para istiyor.
Bakın arkadaşlar 500 bin istiyor ama bu çok düşük.
Arkadaşlar istiyorsanız sizin için özel gücümü gösterebilirim.
Bu arada ben Tai'yi 5000 yaptım söyleyeyim.
Arkadaşlar biz birazcık level kasıp geliyoruz. O sırada Kurama falan kesiyoruz. Video çok uzun sürüyor.
Yani videonun uzun olmasını istemiyoruz.
Aynen.
İkinci bölüm.
Arkadaşlar bakın tekte çıktı. Poyraz'ı kestikten hemen sonra kestik.
Vallahi arkadaşlar bu işimize bayağı yaradı.
Çıktı.
Şimdi Kıvanç'a da alacağız.
Ben Kıvanç'tan önce aldım. Bu arada 1 milyon para biriktikten sonra bunu açacağım.
Ben de açacağım.
Şimdi Kıvanç'ı alıyoruz. Arkadaşlar bu sefer de bunu kesiyoruz. Böyle teker teker çünkü süreleri oluyor.
Arkadaşlar sebepleri hem süre hem level hem para.
3 dakika şey bekletiyor.
Yani 3 dakikada hemencik bunu da kesek diye.
Devam. Arkadaşlar biz şimdi bu boss'u kestiğimiz zaman içinden şöyle bir şey çıktı. Aldım. Ateş topu gibi bir şey böyle. Ne bileyim. Ateş atıyor herhalde. Şimdi tekrardan Kurama'ya gidiyoruz.
Çağırayım mı?
Arkadaşlar ben Kurama'yı kastım. O kadar parasını. Şimdi ise Kurama'yı açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an 0 level. O yüzden sadece bir kuyruk açılıyor. Bu 8. forma kadar gidecek. Şu an daha 1. form. Kuyruk var. Q'ya basınca böyle kükrüyor. Guard Z'ye basınca şöyle bir tane de el atıyor.
Çağırayım mı?
Böyle çağırın şu boss'u. Kıvanç'ı kesmeye çalışıyoruz da çıkmıyor. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar vallahi çok yorulduk ya.
Keseceğiz. Arkadaşlar olabildiğince kesmeye çalıştık ama Kıvanç'a çıkmadı. Biz ikimiz alabildik ama gerçekten Kıvanç'a çıkmadı.
Bu arada benim param yetmiyor ya. 300K olsa.
Bu arada bakayım Kuramam kaç level olmuş. Bu birinci kuyruk.
2K. 2 2.
İkinci kuyruğu da açıyor.
Çağrı kaç para istiyor?
Bakalım 3'ü açacak mı? 3'ü açmıyor arkadaşlar. 1 milyon para istiyor Kıvanç. Yani zaten ikinin de özellikleri aynı.
Arkadaşlar bu arada ben şey diyeceğim, ben 1000 level oldum.
Bakayım ben oldum mu?
Söyleyeyim hemen.
Ben 997 level oldum. Ona da video dışı tamamlarım.
Şey bir kurama kessek mi biraz? Hem para kasarız hem de Kıvanç'a belki alırız.
Tamam, son bir kuramamızı da keselim.
Zaten 1000 leveliz arkadaşlar. Biz birazcık daha kurama keseceğiz. Zaten videoyu bitirelim bence.
Son kuramamız arkadaşlar.
Gel gel videoyu bitirelim.
Hatta arkadaşlar biz videoyu bitiriyoruz. Video dışı Kıvanç'ı alacağız.
Biz evet aldıktan sonra zaten biz de oyundan çıkacağız.
Yapacak bir şey yok.
Sonra tekrar videolarımızı çekeceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar Blox Fruit'e de başlayabiliriz yani o da yakın ihtimal.
Ya şu an çok seri var.
Şu an Shindo Life'ı zaten 1000 level falan olduk. Yani bilmiyorum, Blox Fruit gelebilir.
Rebirth atarız olmadı Shindo Life'da.
Çağır.
Neyse arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.